Selam arkadaşlar. Bir tane Asus X415 cihaz geldi. Giriş yeri bozulmuş. Bakım yapılması lazım. Bu işlemleri yapacağız. Hadi gelin başlayalım. Evet arkadaşlar, işte giriş yerimiz bu. Cihazı söküp bunu değiştireceğiz. Şimdi sökmeye başlıyorum. Evet, alt kapağımızı aldık. Şimdi devam edelim. Önce ne yapıyoruz? Pilimizi söküyoruz. Sökerken içine vida vesaire bir şey düşmesin diye. Evet, pilimizi söktük. Şimdi giriş yerimiz burada arkadaşlar. Bakın burada. Şu şekilde zaten aynısından aldık. Anakartı çıkaracağız. Sıcak havayla söküp tekrardan montaj yapacağız. Şimdi devam edelim. Bu arada bir tane RAM slotu var cihazda. Sadece işlemci ve köprü bir arada bunlarda. O bu şekilde. Üzerinde bir tane bakırı var. Yalnız fanı bu gördüğünüz gibi buraya koymuşlar. Havayı buradan üfleyerek atıyor. Biraz mesafe var arasında ama zaten yeni nesil makineler o kadar çok ısınmıyor. Bir de ekran kartı olmadığı için bunda herhangi bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Ama biz gene termal macun bakımını yapacağız. Bataryamızı aldık. Klavye soketimizi şöyle dikkatlice söküyoruz. Tekrardan kapatıyorum ki kırılmasın. Touchpad'imizi de o şekilde. Fan kablolarını da çok dikkatli söküyoruz. Şöyle kenar kısmından hafifçe ittiriyorum. Çünkü çok ince kablo olduğu için kopabilir. Fanımızı alalım. Şöyle yapalım. Bir tane de M2 disk yuvamız var. Bu şekilde. Diskimizi de alıyorum. Diski de nazik bir şekilde söküyorum arkadaşlar. Diskin altına da şu pedlerden koymuşlar. Çok ısınmasın diye. M2'ler çünkü ısınıyor. Daha çabuk bozulabiliyor bu olmazsa. Evet. Şimdi menteşe kısmını da alalım. Bu da LCD data kablomuz. Bunu da nazik bir şekilde söküyoruz. Bazen şu soketi bile koparanlar oluyor çıkarırken. Birkaç tane yapmıştım o şekilde. Bunda değişimi bayağı zordur. Bilginiz olsun. Evet, anakartımızı söktük. Bu arada onboard RAM var arkadaşlar üzerinde, bakın. Bunlar onboard RAM'leri. Bir tane de dediğim gibi slot koymuşlar. Hazır bu şekildeyken bu bakır plakayı da sökelim. Evet, termal diye bir şey kalmamış. Bakın arkadaşlar. Zaten buradaki de kurumuş. Gördüğünüz gibi. Evet. Bakırımızı da temizleyelim. Bu arada bakır plakanın kanalları açık. Herhangi bir tıkanıklık yok. Muhtemelen o aradaki mesafeden kaynaklı da olabilir. Çünkü biliyorsunuz normalde fan buraya yapışık olduğunda ağız kısmı daha çabuk dolabiliyor. Arasında mesafe olduğu için anakartın üzerine dağılıyor bence tozlar. O yüzden pek bir şey birikmemiş.
Şimdi gelin giriş yerimizi değiştirelim. Hadi bakalım. Evet, şimdi sıcak havayla giriş yerimizi sökeceğiz. Giriş yerimiz burada. Alt kısımdan doğru hava vereceğim. Yalnız yanında Type-C girişi var. Oraya bir bant yapıştırmak istiyorum ki etkilenmesin fazla diye. Çünkü içindeki plastik kısmı eriyebilir. Şöyle onu kapatacağım. Evet, şimdi sıcak havayla işimize devam edebiliriz. Evet, giriş yerimizi söktük arkadaşlar. Şimdi de bu çıkan yerleri üzerinden lehim geçip pompayla deliklerini açacağım. Evet, giriş yerimiz oturdu arkadaşlar. Şimdi lehim geçeceğim buna. Evet, giriş yerimizi değiştirdik arkadaşlar. Şimdi montajını yapıp testlerimizi yapalım. Evet, şimdi termal macunumuzu sürelim. Çok fazla değil, yüzeyi kaplayacak kadar sürüyoruz. Vidaları çaprazlamasına atıyoruz. Düzgün bir oturuş olması için bu şekilde. Kablomuzu da taktık. Ateşimizi şu şekilde oturtalım. SSD'mizi takıyoruz şimdi. Sıra geldi pilimize. Evet, cihaz çalışır durumda arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Evet, cihazımızın onarımı bitti arkadaşlar. Bu videomuz da bu kadardı. Başka videoda daha görüşmek üzere. Hoşçakalın.